Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ev yapacağız. Dur bir dakika. Ben şimdi abimin yanına yapacağım. Hmm. İlk olarak bize kuvars aldım. Ne alalım? Vay. Camla diye gibi gözüküyor o zaman. Yok, camlaymış. Neyse. Bir yapalım. Hadi. Başlayalım. Oo, çok güzel. Yapamam ben. Efsane ve güzel olacak. Wow. Hop, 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 hop. Bakalım. Ha, yeter mi? Yok, bu kadar da olmasın ya. Hmm. Neyse. Böyle yapalım. Güzel bir ev olacak yani. Güzel bir ev yapacağız. Arkadaşlar yapı gibi olacak ama. Hmm, şimdi aslında yapı gibi de olmayacak. Öyle diyeyim size. Dur. Kürek alacağım elime. Arkadaşlar bir de telefon modu indirmiştik. Hatta telefonum var benim de. Ama buraya ben laboratuvar yapmaya çalış yapmak istiyordum da ama artık istememiştim. Dolduralım. Ne alakası var ki zaten buraya. Tamam, bir yer yapacağım. Tabii ki de ev. Hı. Öyle mi? Gün batımı. Ha! Aa, donuyor oyun. Ama bunu ama bak oy gelecek yoksa. Hı. İyi. Neyse.
Neyse. Hı. Oo. Neyse. Arkadaşlar ve ben karakterimi göstermeyi unuttum. Bakın çok güzel. Gördünüz mü? Saçı bile var ama ama siz onu göremezsiniz. Yani biraz zor görmek. Ben sarı rengini de çok seviyorum arkadaşlar. Sarı rengini işte. Hı. Çok güzel oldu, çok güzel, çok güzel. Neyse. Arkadaşlar ben buraya yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar buraya yaptım. Ama dur bir dakika ya. Ben mavi yapacağım. Mavi, mavi, mavi daha güzel olur. Ya mavi. Mavi bu mavi. Acaba mavi mi yoksa çöm bile mi olsa ya? Bu olsun bu. Daha güzel. Bakın. Bu bence daha güzel ya. Bence on üzerinden beş yıldız olur. Çok güzel oldu ya. Neyse. Bir de üst katını hemen yapayım. Arkadaşlar ben de içini videosuz yapacağım. Haberiniz olsun. Neyse. Neyse. Biz yapmaya devam edelim. Böyle yapıyorduk. Şöyle bir koyalım. Yo yo yo. Heh. Hadi. Buraya da böyle koydum. Koydum. Dur. İlk ben buraları kırayım da.
He, çok güzel oldu. Sıra geldi üst katı. Çok güzel olacak ya. Şuraya bir tane bahçe yapacağım ben de. Ben şuraya bir tane bahçe yapacağım. Bahçe. Çok güzel olur bahçe. Ya. Bahçe çok güzel olur, evet. Çok güzel olur. Hı. Aa, zırhlarımı giymeyi unutmuşum ya. Neyse giyelim. Heh. Arkadaşlar ben yanlışlıkla dur, hala durmuşum diye bakıyordum. Neyse ya. Bir yapalım en iyisi. Hmm. Ne? Dur bir dakika. Hiç ya. Hı. Oo, çok mükemmel. Lan çok mükemmel oluyor bir kere. Oo, çok güzel. Böyle koyabiliriz. Ha, bahçe de çok güzel oldu arkadaşlar ya.
Balkonunu da yaparız. Neyse ya. Yapalım ve sıra geldi üst katı. Ha. Hemen bir iki dakikada yaparız. <clears throat> Oo, çok hızlıyım. Yapabiliyoruz. Böyle. Ben burayı tam da iki dakikada bitiririm arkadaşlar. İki dakika. Öyleyim işte. Oo, çok güzel oldu. Oo. Oo, çok güzel. Dur. Her şey yapıyoruz ya, evet. Yukarı çıkabiliyormuş. Evet. Ya böyle yaptığımız zaman hayır. Çıkamıyormuşuz. Demek ki böyle yapmak zorundamışız. Oo, çok güzel oluyor. Neyse ya, biz bunları bırakalım. Hmm. Bir dakika. Hmm. Ya neyse ya, güzel. Aslında güzel görünüyor ya. Ben tabloyu da o tabloyu almayacağım da şu tabloyu alacağım. Ya da şu tabloyu. He. Fener de alalım elimize. Fener. Hı. Arkadaşlar bence bu ev çok güzel oldu ya. Hı. Şimdi biz de.
Böyle yapalım ve ooo, bu da çok güzel. Çok güzel oldu buradan çıkması da. Gerçekten çok muhteşem. Muhteşem oldu. Muhteşem. Buradan bir tane balkon yapalım. Balkon. Balkon. Heh. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor ya. Gerçekten çok güzel oluyor. Ha. Böyle de bir yapalım. Hı. Böyle yapsak yeter ya arkadaşlar. Hem bir alt yapalım. Öyle yaparız. Buraya da bir alt yapalım işte. Ha. Oo, şimdi çok güzel olacak. He. Çok güzel oluyor. Aa, ama koyunları ısırıyor. Bu çok güzel oldu. O buraya da koltuklar koyalım da güzel olsun. Koltuklar da çok. Ve bir tane masa koyacağım. Hı.
Evet, çıkmayalım. Oo, çok güzel oldu burası da. Neyse. Nereye de koyalım. Çok güzel bir balkon oldu. Neyse ya. Bir de üst katını yapalım. Bakalım böyle çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz ya. Aa, öğlen olmuş. Ya gündüz yapalım. Öyle yoksa daha erken gece oluyor. Hı. Oo, çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel ya. Ya neyse. Şimdi mesela neyse biz yapalım. Ya ama çok güzel oluyor ev, ev ya. Arkadaşlar bu da benim evim değil ve evim de yok. Bildiğiniz. Hiç evim yapın. Ben evimi ormanı yapacağım çünkü. Canım öyle istiyor. O, oh, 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 oh.
Ben dokuzlu cam yapıyorum. üç üç çarpılı cam yaptım. üç çarpılı. Yani üç tane üç yaptım. Yani toplam dokuz. üç çarpı üç eşittir dokuzdur. Oo, çok çok güzel. Çok güzel. Oo, çok güzel. Neyse. Oh, oh. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Oo, çok güzel oldu. Ne be. Aa, ponçik. Ponçik burada. Ponçik nerede lan? Ha, buradaymış ponçik. Doğru. Acaba kaç kat yapmışız? Üç kat. Evet evet toplamda. Doğru kat. Hı. Oo, çok güzel bir ev olacak. Çok güzel bir ev olacak. Çok güzel oluyor. Oraya mı aynı gibi cam yapsak ya? Aa evet, çok güzel olur. Ama cam yapmayacağım. Çatıca çok güzel olacak ya. Arkadaşlar ben hemen çatı yapıp arkadaşlar çatıyı yaptım. Çatıyı yaptım. Bakın görüntü olmuş gibi çatı. Bunları, bu malzemeleri de biz bırakalım. Çok güzel oldu bence bakın. Bahçesi bile var. Ferrari bir ev. En güzel ev bu olmalı. Neyse.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Buradan like atmayı, buradan da abone olmayı unutmayın. Buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim açtığınız zaman daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz ve ve bize de bildirim geliyor artık. Ve hoşça kalın ve bay bay.